Azerbaycan'la Ermenistan arasında yükselen tansiyon düşürülebilmiş değil. Bölgede Erivan yönetimiyle Rusya arasında da ipler gergin. Kriz içindeki Ermenistan yönetiminin ne yapacağı merak konusu.
Ağdam bölgesinde yasa dışı Ermeni silahlı unsurlar Azerbaycan mevzilerine ateş açtı. Saldırılara misliyle karşılık verilirken herhangi bir kayıp yaşanmadı. Ermenistan bu tarz provokasyonlarla sık sık bölgede gerilimi yükseltirken Azerbaycan ordusu teyakkuzda.
Ermənistan israrlı bir şəkildə bu rovanşist siyasəti, düşmançılıq siyasətini, yayılmacı siyasəti davam etdirməyə başladı. Bunun da nədənlərindən birisi dış güclərin Ermənistan üzərindəki ciddi bir etkiyə sahib olması.
Bölgede tansiyon yüksek. Azerbaycan'la Ermenistan arasında ciddi bir gerilim yaşanırken Moskova-Erivan hattında da ipler son derece gergin. Ermenistan yönetiminin ne yapacağıysa merak konusu.
Ermenistan'ın Amerika Birleşik Devletleri ile ortak tatbikata başlaması, bunun yanı sıra Erivan yönetiminin Moskova'yı suçlayan açıklamalarda bulunması Ermenistan'la Rusya'yı karşı karşıya getirdi.
Ermənistanın şu anda Batıya yaklaşmasının ən başlıca nədənlərindən birisi Rusiyanın giderek zayıflaması. Şu andaki jeopolitik durum giderek Ermənistanın aleyhinə dönüşdüyü için və Avrasyada daha çox Rus-Türk işbirliyinin ön plana çıxmaya başladığını gördüyü için Ermənistan da işte Amerika'nın, Fransa'nın, bir şəkliyle İranın timsalində kendisine yeni himayədarlar aramaktadır.
Bölgede tansiyonun düşürülmesi için diplomatik çalışmalar da sürüyor.
Լեռնային Ղարաբաղում հումանիտար ճգնաժամը շարունակում է խորանալ ու ծավալվել։
Ermenistan yönetiminin atacağı adımlarsa kritik öneme sahip.
երկու հազար քսաներկու։